Sanırım uyuşturucu almış. Uyanması biraz zaman alabilir.
İfade almamız gerekiyor. Durum iyiyse uyandırmak sorun olur mu?
Kötü bir travma yaşadı. Biraz dinlenmesinde fayda var.
Tamam, bir süre bekleyelim o zaman.
Bu arada şu evrak işlerini halledelim biz. İmzanız gerekiyor. Buyurun.
Gel Selin. Yusuf, sen yemeğe çık hadi. Bizim konuşacaklarımız var.
Tabii Sayın Savcım.
Otursana. Çok uzun tutmayacağım seni, korkma.
Evet Sayın Savcım. Buyurun sorun. Ne öğrenmek istiyorsunuz?
Hüsnü Başkomisere ne kadar güveniyorsun?
Çok.
Ya. Peki şu Giray Pamiroğlu'nun ölümü, Hüsnü Başkomiserin dosyalarını incelerken dikkatimi çekti. Bilmem gereken bir şey var mı?
Nasıl yani?
Dava dosyasına, tutanaklara geçmeyen bilgiler. Kendinize sır olarak sakladığınız detaylar. Yani adaletten sakladığınız bir şey var mı?
Neyin peşindesin bilmiyorum ama dosyalarda yazılanın dışında hiçbir şey olmadı.
Gergin görünüyorsun.
Yo, sana öyle gelmiş.
Oldum olası böyleydin. Yalan söylemeyi eskiden de hiç beceremezdin.
Ben yalan söylemiyorum.
Ben anlayacağımı anladım.
Nasıl anlamak isterseniz.
Hah, geldiler lan işte. Bu iş bu kadar.
Nihayet ya. Binek de gidek artık.
Gideceğiz, gideceğiz.
Nerede kaldınız ya? İzci gitti, bizi de mi unuttunuz?
Ben seni unutur muyum lan? İndir lan! İndirin lan silahlarınızı! İndirin!
Tamam bırakın.
At silahı at at at! At silahı! At silahı! At silahı!
Lan sen İstanbul'dan...
Ben senin peşini bırakır mıyım lan?
At! Al silahları çök!
Tamam bırakın silahları.
Çök! İn araçtan in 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 in! Kaldır ellerini! Kaldır ellerini! Teslim ol! Gel! Geç şöyle geç geç!
Acıyor mu çok?
Yok, hiç acımadı.
Hadi ya. Korkmamışsın da.
Bunlardan korkan bunlar gibi olsun.
Aslan gibi dayanmışsın. Helal olsun sana.
İyi ki geldiniz abi, iyi ki varsınız.
Sen de iyi ki varsın Selim. Evdekiler merak etmiştir. Hadi gidelim gel. Hoppa.
Efendim Ezgi.
Neredesin? Vardın mı hastaneye?
Yoldayım, şimdi gidiyorum. Ne oldu?
Selvi hastaneden kaçmış.
Nasıl kaçmış ya?
İfade vermeden gitmiş.
Tamam, ben bulurum onu.
Geleyim mi?
Yok yok, gerek yok. Arda'yı ararım.
Tamam.
İyiyim babacığım, iyiyim. Merak etme. Hüsnü sağ olsun iyi baktı bana. Tabii Zeliha'nın da hakkını ödeyemem.
Estağfurullah.
Esra haklı. Az koşturmadın. Eksik olma kızım.
Ne demek babacığım? Koşturacağız tabii. Cici annemiz ne de olsa.
Ya dur be kızım, ne cici annesi, daha oralara gelmedik.
Tamam tamam babacığım. Hadi çabuk gel, tamam mı? Bekliyorum. Tamam, görüşürüz. Oh, babamın hepinize selamı var. Şehir dışından gelecekmiş. O yüzden akşama burada olur.
Ben de konuştum Latif Bey'le.
Söyledi. Haberi sen vermişsin.
Ve birinin vermesi gerekiyordu.
Nasıl teşekkür edeceğim bilmiyorum. Sizi çok yordum değil mi?
Deli misin Esra, ne yorgunluğu? Tek derdimiz senin iyileşmen.
Babasını kimseyle paylaşamayan Zeliha mı söylüyor bunları?
Eh, bakma sen. Huysuzdur. O aksidir ama kalbi temizdir benim Zeliş'imin.
Ona hiç şüphem yok. Zeliha'cığım çok sağ ol.
Önemi yok, boş ver. Ee, ben kahve almaya gidiyorum o zaman. Bir şey isteyen?
Yok kızım.
Yok sağ ol.
Tamam.
Evet. Bunları da çok küçük yapıyorlar ya.
Neyleri? Ah.
Bu yatakları. Kaysana biraz daha.
Ah.
Yavaş, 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 yavaş.
Ah.
Eh, rahat. Rahat mısın?
Hmm, çok. Ya Hüsnü babam gelene kadar böyle kalsak.
Bana uyar.
Bir şey söyleyeceğim.
Hmm.
Burada ben uyanınca ilk seni gördüm yani. Şu camın arkasından bana bakıyordun. Gözlerinin içi gülüyordu. Uyanınca seni görmek şahane bir şeymiş. Ya ben çok özlemişim seni. Ah.
Mirza, Ömer. Gelin bakalım. Aslanlarım benim.
Hoş geldin Cemal abi.
Sizinle bir işimiz var.
Abi bizim de işimiz var ya.
Oğlum benim de sizinle bir işim var. Bir durun. Birini bulmanızı isteyeceğim.
Kim abi?
Selvi diye bir genç kız. Böyle orta boylarda, siyah saçlı. Hastaneden kaçmış. Bak hastane buradan bir kilometre ötede. Yani buralarda geziyor veya saklanıyor olabilir.
Ayağında da siyah renkli bir spor ayakkabı var.
Abi hiç fotoğrafı yok mu ya?
Oğlum olsa gösteririz. Diğer arkadaşlarınıza da söyleyin, bak ödül var. Çok önemli, bak onu hemen bulmamız lazım.
Hadi göreyim sizi çocuklar.
Eyvallah abi, tamam.
Tamamdır abi.
Kayıp şahıs bildirimi. İsmi Selvi Gökberk. yirmi üç yaşında. Siyah saçlı. bir yetmiş boylarında. Ayağında siyah renk ayakkabıları var. Kadıköy civarında olduğu tahmin ediliyor.
Adamın biri parka giderken görmüş.
Herhalde buradadır. Başka nerede olacak?
Oğlum bir dakika ya. Şu değil mi?
Hani? Aha. Vallahi o.
Ne yapalım, gidelim mi yanına?
Kaçar maçar uğraşmayalım. Cemal abi ara.
Alo Cemal abi, bulduk biz kızı.
Nerede çocuklar?
İleride abi bak. Oturuyor orada.
Aferin lan size.
Ödülü unutma abi ha.
<laughs> Ayıp ettin.
Selvi? İyi misin?
Cemal soru mu şimdi bu? Perişan olmuş kız. Görmüyor musun? Geçti. Korkma. İyisin. Daha da iyi olacaksın.
Selvi. Niye kaçtın kızım hastaneden?
Ölmek istiyorum. Kendimi öldürmek. Ona bile gücüm yok.
Bak burası soğuk. Hadi gel. Şunu giy üstüne. Heh.
Ona mı götüreceksiniz beni?
Dur. Dur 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 dur.
İstemiyorum.
Kimseye götürmeyeceğiz. Hastaneye gidiyoruz, korkma.
Ayrıca ölmek için de bu kadar hevesli olma. Ya bir gün nasıl olsa öleceğiz. Aceleye ne gerek var? Hadi gel.
Hadi.